Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Yusuf. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta Crow'un neydi lan? Ha, hiper şarjını alacağız arkadaşlar. Bir an ismini unuttum be. Hiper şarjını alıp vadide soygunda oynayacağız ve ne işe yaradığını göreceğiz sizle beraber. Crow'umuzu maxlayacağız. İlk max karakterimiz olacak arkadaşlar. Ha, konuşabildim sonunda. Arkadaşlar videoya Crow'un hiper şarjını almadan önce videoyu beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bir yorum da. Çok değil, bir yorum atın da ya. Sizi çok çok seviyorum. Ve işte alıyoruz abi Crow'un maket bıçağı. Crow'un bıçaklar düşmanları delip geçer ve bumerang gibi geri döner. Ve alıyoruz arkadaşlar, karşınızda hiper şarjını da aldık. Crow'un hiper şarjı abi. Üf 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 üf. Max artı max. Şurada nasıl gözüküyor? Hiper şarj diyor. Max artı max arkadaşlar. Sizinle beraber oynayalım bakalım nasılmış. Çok çok merak ediyorum ben de sizin gibi. Acaba ne kadar güçlü diye çok merak ediyorum. Ne yapabileceğiz? 624 kupalardayız. İyi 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 ama şey ya, şu çak mı çek mi çok kötü oldu. Abi yanımızda hiper şarj işareti de var. Çok güzel be. Çok güzel be. Hop. Şu an bana fokuslar. Çünkü hiper şarjım var ya. Sıkıntı oluyor. Uçakı durdurmamız lazım. Neyse vurduk kaçsın. Sıkıntı yok. Şunu şöyle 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 vuralım arkadaşlar. Öfkem de var. Şunu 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 alayım. Hadi lan. Öleceğim. Ölmedim ölmedim. Biraz canım dolsun. Şunu bir basalım abi. Çak. Of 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 of. Bitti ki direkt hiper şarjı açmadan abi. Bu ne? Direkt bitirdik ki. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürdüm. Hop hop. Lan dur vurma. Ben öldürdüm adamı. <laughs> Zehrimden öldü. Şuna da vur. Ulan dur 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 dur. Kalkana bas. Abi direkt bitti ya. Hiper şarjı kullanamadan bitti. Aha beni gösteriyor. Ve yıldız oyuncuyum. En çok aşağı dedi. 9 kupamızı aldık. Düşük kupalarda daha çok zorlanıyoruz. Bu ne? Aha şey de açarız. Star hediyesi de açarız. Abi ben hiper şarjımı kullanmak istiyordum. Böyle olmasını istemedim ki. Hiper şarj ne kadar fazla vuracak acaba kuleye? Direkt alacağız mı? Çok merak ediyorum. Hemen bitti ama. Abi bak Jesse çok tehlikeli. Oo, üçümüzün de hiper şarjı var be. Üçümüzün de hiper şarjımız var. Aha Jesse'nin de varmış. Üçümüzün de var. Jesse vurma. Fena vuruyor. Şunu bir temizleyelim. Kalkan açtım. Hop. Onu da aldık. Aradan sıyrıldık. Şöyle duvarı iyi kullanmam lazım. Edgar geliyor. Hop. Olabildiğince hasar verip Allah <coughs> <coughs> Ulan konuşamıyorum, bir de öksürüyorum üstüne. Olabildiğince hasar verip hiper şarjı doldurmam lazım. %49'a indirdik. Jesse'nin ultisini atmaması lazım bizim tarete. Tarete aynen. Bizim kutuya. Taretini atmaması lazım. Atarsa yanarız. Yalnız üçümüzün de bir hiper şarjı dolarsa naneye yedi karşı taraf. Dur zıplıyor, gitme, canı dolmasın. Sıkıntı, adamlar bastırdı bastırdı bastırdı. Kalkanı bas kaç. Direkt koş, direkt koş, direkt koş. Boş ver, boş ver, boş ver. Bizim buraya. Bas şunu. O kaybedeceğiz arkadaşlar. Yoksa kaybedecektik. Mecbur yaptım. Gene dolduramadık. Hay ben böyle işe. Gene dolduramadık ya. Abi çok zor doluyormuş. Hadi lan. Hadi bir destansı dedi. Hadi güzel bir şey çık bari. 200 altın. Neyse altın lazım. Çünkü bir sonraki karakterini hiper şarjını açmaya yardımcı olacak. Ama bir türlü açamadık. 5 dakika oldu lan. 5 dakika. 10 dakika oldu. Hadi. Hiper şarjını açmamız lazım. Felix bizde de aslında bizim takım çok iyi. İkimizin hiper şarjı var. Jesse de çok iyi. Alkışlıyor bizim arkadaş. Ben de şöyle diyeyim. Oo, karşı tarafta da Colette'in varmış. Colette sıkıntı. Ultisini açarsa niye ben bot gibi oynadım? Onlar da tam da bir kişi eksik mi diyecektim. Değilmiş. Lan geliyor bana vuracak. Allah cezanı. Kardeşim ne yapıyorsun? Oha. Oha. O nasıl hasar vermek? Bu maçı kaybettik arkadaşlar. Yok kaybettik. Kazanma ihtimalimiz yok. Kazanma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Adamlar güzel bastırdı. Güzel aldı. Yok ettiler. Baksanıza. Hı, İmkansız. Güzel de yapacak bir şey yok. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Kazansak iyiydi. Aslında tam da hiper şarjımız da güzel doldu. Hiper şarjımız da güzel doldu ama maalesef ki kaybettik. Eksi kaç yüz? Eksi 700 be. Üf. Üf üf. Eksi 7 ne? Abi başka yerde deneyebileceğimiz bir alan. Şurada deneyelim. Şurada bir deneyek. Belki tek hesaplaşmada doldurabiliriz. Doldurursak güzel olur bizim açımızdan. Bunu denemeden arkadaşlar bu videoyu bitirmeyeceğim. Gerekirse birini çağırırım. Doldurturum. Gider şey açarım. Neydi onun ismi? Sizden. Harita yaparım. Botlarla savaşırım ben. Ama o hiper şarjı denerim gene. Hayatta bırakmam. Bak bizi kullanarak kutular açtırıyor. Böyle bir şey olmaz ya. Gaz girecek. Gaz sıkıştıracak. Ben şöyle bir durayım. Bastım kalkanı.
Hayır be, çok vurdu. Dislike atıyor. O dislike neyse. Şu an videodayık. Videodayık. Videoda olmasak gene küfür etmezdim. Ayıp arkadaşlar. Küfür ayıptır. Küfür yok. No küfür. Gidin namaz kılın. Küfür ederek niye cehennemlik oluyorsunuz ki? Ne anlamı var yani cehennemlik olmanın? Abi kutular toplasak daha iyi ya. Uf. Görüyorsunuz mu? Bir tane aldık kutu. Çıkardık. Hayır kardeşim. Takım yok arkadaşlar. Takımsız. Takımla herkes birinci olur. Öyle değil mi? Ya abi nasıl vurdu bana ya? Ben anlamadım. Nasıl öldüm la ben? Yok, burada da olmuyor beyler. Biz geri vadiye geri dönelim. <laughs> Kazandığımız kupaları tek tek geri kaybettik. Böyle bir şey olmaz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, geri kasılır. Kupa dediğin kasılır. Önemli olan videonun amacına ulaşmak. Heh. Abi karşı tarafın çok iyi. Bizim takım da iyi de karşı taraf sağlam. Üçümüzün hiper şarjı var. Gene çok güzel. Ama karşı taraf harbi sağlam. Bak şimdi görüyor musunuz nasıl vuruyor? Şöyle şöyle şöyle. Allah. Bizim takımı harcadılar be. Bizim adam sağlam vuruyor. Güzel. Güzel. Nita vurdu bizde bayağı bir. Sen oradan ben buradan kanka. Sen oradan ben buradan iş bölümü. Ayısını bıraktırma. Sakın bıraktırma. Ayısını bıraktırma. Bıraktırdı. Hayır hayır hayır. Bana vur bana vur bana vur bana vur. Bana vur bana vur. Edgar gitti bitiyi vurdu. Ben savunarak acaba doldurabilir miyim hiper şarjı? Savunarak şöyle yaklaşma. Şöyle atacak ama ay o atacak. Şöyle lan bak. Ayıyı aldık. Hu. Hayır, hiper şarjını ne ara açtın sen? Abi ben hiper şarjı açamıyorum. Bak adam Edgar da açmış. Crow'unki en zor açılan sanırım ya. Açılmıyor abi. Hayır ulan ne de nasıl vurdun ya? Açacağım ama inat ettim. Yok acım açılmıyor yok. Adam sağlam güzel aldılar. Atak yapamıyoruz ki. Ben atak yapmam lazım aslında. Ne işim var ya? Yürü atak yapıyoruz beyler. Saldık kuleyi.
Oo, tam kaybediyorduk. Ulan geriden geldik kazandık be. Geriden geldik kazandık. Affetmedik. Adamlar ne olduğunu bile anlamadı. Gördünüz mü? Beni izleyen kim? Mertoğlu mu? Mertoğlu olsa toplardık ya. Geriden geldik aldık. Anlamadılar bile adamlar. Ne oluyor dediler. Nasıl oldu bu olay dediler. Nasıl kaybettik biz böyle dediler. Kalk kalk. Abi abi. Çok iyiydi. İşte benim ultim bu arkadaşlar. Ultimi attım mı çat çat bitiriyor direkt. Crow'un ultisi çok iyi. Direkt bitirici. Direkt bitirici arkadaşlar. Aha, Nita ayısını bıraktı ama Nita'nın ayısı kuleye vurması lazım. Üf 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 üf, kuleye bak. Kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak. Ölecek. Öl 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 lan, öl lan, öl lan, öl lan, öldü mü? Ölmedi. Az canla kurtuldu. Hop sen şöyle öl. Atlayacak. Nereden geldim gördünüz mü? Abi bir hiper şarj doldurmak bu kadar zor olmamalı ya. Acıktım, karnım zil çalıyor. Abi bir hiper şarj bu kadar zor da olmamalı bence. Yani Supercell'in bileceği iş de tam güçlü bir şey. Ama bu kadar da zor olmaması lazım. Sen öl kardeşim. Sen gelme, sen gelme. Sen alamıyorum ben seni. Abi Jesse'nin ne yapıp edip aha taretini doldurmayacağız ve hiper şarjım doluyor mu? Hiper şarjım doldu. Aha vallahi hiper şarjım doldu. Şimdi gel gelelim kuleye vurmaca. Beni deli ettiniz. Zıplayacak. Şu karşıdaki Crow çok agresif. Boş tantana ediyor. Abi beni kuleye yaklaştırdın. Bizim adamlar. Al onu, al onu, al onu. Tam sal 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 saldım ben buraya. Hayır ya. Gidemiyorum abi. Bizim adam bitirecek. Basıyorum vallahi. Bastım vallahi, bastım vallahi. Abi gördünüz mü? Kendimize geldi. Mecbur bastım abi. Mecbur bastım ya. Çok gösteremedim ama aldılar çünkü. Bizim adam gitti direkt aldı. Aha. Crow'umuzu buraya yükselttik. Abi Crow'la oynaması çok zevkli ya. Kullandık da arkadaşlar. Yani tatmin Olmadım açıkçası. Salağa bakayım. 2000 de buradan gelecek beyler. Belki şey edebiliriz. Başka Colette'inkini açabiliriz bakın. Colette'inki de çok iyi. Colette'inkini açabiliriz ya da Edgar. Edgar'ınkini açarız. Dynamike de olur. Dynamike'i de çok güzel. Onu da siz karar verin. Onu da siz karar verin beyler. Abi benim <coughs> tam açtım. Ulan tam açtım da bizim adamlar direkt bitirdi ya. Kuleye yaklaştırtmadılar beni. Bak bak Edgar'a bak. Edgar demişim. Leon'a bak. Hayır. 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 Colette yürü. Colette yürü. Adını da bot koymuşsun Colette. Bot koyarsan adamlar seni tabii ciddiye almazlar. Hayır lan, basaydım keşke. Normal 11. seviyede 42'ye arkadaşlar. Gidip bakalım, kullanalım bakayım ne kadar azaltacak hiper şarjsız. Hayır ya, sen ne kadar naletsin. Burada bile pusuyorsunuz ya. Terbiyesiz herifler. Bari burada pusmayın be. Adamlar konuşamıyorum da. En ufak fırsatta bile pusuyorlar. Oo, Colette ne yaptın be? O nasıl bir hiper şarj? Abi Colette'inkini açabiliriz bak. Bak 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 bak. Bir de direkt bir daha doluyor. Ulti atacaktım ben. 23 rütbe ettik. Sağlam bir açamadık ki. Bari bir maç daha oynayek. Kazanırsak bir daha şey açak. Az öncekinden star hediyesi. Abi bu kadar güçlü olmayın be. Aha, karşıdaki Crow benden daha iyi. Karşıdaki Crow benden daha iyi arkadaşlar. İlk biz geliyoruz Allah'tan şuraya diyecektim de. Benim hiper şarjımı güzel kullanıp açabilmem lazım. Aynı şey, aynı şey. Şöyle. Hop, sen öl Crow. Bizimkilere şey olsun diye. Kolaylık olsun. Abi ne yapıyorsun Nita? 71'e kadar indirtmişsin kuleyi. Hop hop hop. Hiper şarjım da olsun ya. Uf, sağlam vurdu, sağlam vurdu. Güzel attı. Geliyor Crow. Şurada. Şurada, şurada. Saklanıyor da şurada. Kendimizi gör. Aa, şuradaymış lan. Abi. Adamlar güzel alıyor. Bak Colt güzel oynuyor. Ve direkt kuleye de alıyorlar ya, çok iyi. Abi. Ay.
Aldılar. Vallahi iyi aldılar. Ellerine sağlık. Ama dislike atma işte abi. Dislike atma. Biz güzelce bir şey diyoruz şurada. Dislike atıyorlar sonra. Gelin şurada bir maç kazanak arkadaşlar. Bir maç kazanak, star hediyemizi açak. Belki şansımıza bir şey çıkar. Nereden bilecek? Şu aşağıdaki Crow kostümü çok güzel ya. Kara Mecha Crow. Artık yeni şeyde Mecha Crow almadan onları alamıyorum. O kötü olmuş işte beyler. Yani oyun illaki para yükleteceksin kardeşim diyor. Onları alacaksan hem onu hem ona para vereceksin artık. Yani istiyorsan diyor. Para vermeden alamazsın. Çok kötü olmuş. Savaşın aslanlarım. Ben sizden birazcık ulti kasayım. Abi 5 yüklü Leon'a kafa tutuyorum. Bende de <coughs> var bir gerilik. <coughs> 17 dakika, 17 dakika. Hadi. Hadi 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 hadi. Belki bu son maçı koymam. Beyler eğer izliyorsanız ben şöyle diyeyim. Koymuşumdur ama çok uzun olmasın diye de kesmiş de olabilirim. Hadi lan iki kişi daha olsun. Bu kez ben pusuyorum. Hep pusuyorlar beyler. Bu kez de ben pusuyorum. Ölmesin bekledik 5. Gel kardeşim. Hadi lan oğlum. Arkadaşlarmış, kötü oldu bu. Satın lan birbirinize. Satın oğlum birbirinize. Çok kötü, çok kötü. Aha Leon. Leon alırsın Leon. Dal sen alırsın onlar Leon. Leon dal onlara. Leon, aha Leon dalıyor. Atma buraya. Atma buraya. Atma buraya. Nereden geldi aklına atmak ya? Abi nereden geldi aklına atmak? 1000 altın da buradan verdi. Beyler ben şu maçı kazanıp geleyim. Evet arkadaşlar, Willow'la girdim. Az önce bir 3 kişilik koalisyondan dayak yediğim için düşük kupalı karakterle girmek istedim. Hem de Willow'u en son biliyorsunuz şeyini çıkardık. Bu kostümünü çıkardık. Çok güzel. Girmek istedim. Girdim. Ya öldü. Ha, hesaplaşmaya kaldık. Muhtemelen kaybedeceğim. Hadi.
Hayır. Hayır be, alırdım aslında. Ha, alıyordum az kalsın. Dislike atıyor abi, zar zor almış gelmiş dislike atıyor. Aynen kardeşim sensin. Şurada Süper Ender. Hadi beyler. Hadi bir efsane, bak senin için uğraştık o kadar. Süper Ender verdi ya. Otis. Neyse en azından emoji verdi. Çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki... Aa, tam da Otis'in de görevi varmış ha.